Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. yüz bir soruda ileri seviye biyoloji ile devam ediyoruz şimdi. Birden başlayacağız yüz bire.
Evet, hücrenin işlevini sürdürebilmesi için verilen elementlerden hangileri eser miktarda bulunmalıdır diye söylüyor bize. Şimdi bakır, çinko, kurşun demiş birinci öncülümüzde. İkinci öncülümüzde kalsiyum, bakır, iyot demiş. Üçüncü öncülümüzde arkadaşlar sodyum, klor ve potasyum söylenmiş. İyot, bakır ve çinko diye söylenmiş. Burada eser miktar demek arkadaşlar az miktarda bulunması demek. O yüzden de bizim az miktarda bulunması gereken yapılarımız iyot, bakır ve çinkodur. Çünkü sodyum ve klor bir hücrenin işlevini gerçekleştirebilmesi için hücre zarında bulunan sodyum, potasyum e, zarların içerisinde kanalcıklar var. Bunlar için gerekli. Kalsiyum, iyot ve bakır, özellikle kalsiyum bir hücrenin sağlamlığını gerçekleştirebilmesi için gerekli. Aynı şekilde burada da kurşun bizim için gerekli. O yüzden de cevabımız yalnızca dört seçeneğimiz diye söylüyoruz. Şimdi bakteri ve insan için yargılarından hangileri ortak olarak bulunur diye söylüyor. Bakteri ve insanda konuştuğumuzda bakteri tek hücreli bir canlı, insan çok hücreli bir canlı.
Hı hı. Doğru.
Doku oluşumu, enerji elde etme, D N A'dan protein oluşumu, benzer moleküller. Örneğin, tabii ki buyurun.
Ben bir kısmını söyleyeyim mi? Doku oluşumu sadece insan, bakteride doku olmaz değil mi?
Olmaz, neden?
Tek hücresi var zaten. <laughs> Nerede doku olacak yani?
İşte bu. <laughs> Güzel.
Bu değil. Enerji elde etme tüm canlılarda ortaktır.
Çok güzel.
Bu var. D N A'dan protein oluşumu bazı canlılarda D N A olmadığını biliyorum. Ama nelerde D N A olmadığını, mesela virüslerde vardı yani.
Virüslerde bazılarında var, bazılarında yok.
Ama bakteri virüs değil ki.
Ama e, bakteri virüs değil, bir de virüsü biz canlı olarak kabul etmiyoruz zaten. Özellikle virüs sorularında virüs diye belirtilir.
Bazıları canlı, bazıları canlı. <laughs> Peki.
Evet, aynen öyle.
Yarı canlı, yarı cansız.
O yüzden D N A'dan protein oluşumu kesinlikle olur. Benzer moleküller. Örneğin insan ve glikojen, yani bakteri için konuşursak bizim ortak olan bir molekülümüz daha var. O da glikojen.
Hı hı.
Yani şekerin fazla depo edilmesi diye söyleyebiliriz.
O da var.
O yüzden cevabımız E seçeneğimiz.
Hoppa. Biyoloji zevkli bir ders aslında. Neredeyse matematik kadar zevkli.
Yok, matematik daha zevkli. Öyle diyelim şimdi.
<laughs> Hadi.
Bakteri, arkeler ve ökaryot canlılar olmak üzere bu hücreler hücre yapısına sahip canlılarda iki N kromozom takımına sahip olma, peptidoglikan hücre duvarı içerme, zarla çevrili organeller bulundurma, hücre zarı bulundurma. Yapıları dikkate alındığında aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Şimdi bir kere bu konuyla ilgili bize söyleyebileceğiniz bir şey var mı?
Ee, hemen bakıyorum. Bakteri, arkler, ökaryot canlı var. Hücre zarı. Hücre zarı tüm canlılarda ortak değil mi zaten?
Tüm canlılarda ortaktır. O yüzden de biz buraya özellikle belirtiyoruz ve bütün şıklarda dördümüz olacak. O zaman ben bunu eledim.
Bu
Zarla çevrili organel bazı bakterilerde yoktu. Ee, açıktaydı, böyle sitoplazmaya yaygındı.
güzel. Evet.
Bundan gerisi size kalmış.
Tamam, çok güzel. Zarla çevrili organel dediği zaman e, bakteri ve arkeler prokaryot canlılardır. Hatta arke bakteriler olarak da isimlendirilir. O yüzden bunlarda zarla çevrili bir organel yok. Tek bir organel var, o da zarsız organeldir.
Hı hı.
Zarla çevrili organel dediği zaman gene bizim aklımıza sadece ökaryotlar gelecek.
Hı hı.
Ökaryotlarda üç numara olması gerekiyor. O zaman benim bu şıkkım da gitti.
Hı hı.
Peptidoglikan hücre duvarı. Peptidoglikan hücre duvarı dediği zaman bizim bakteri gelecek aklımıza. Bakterilerde vardır çünkü bu.
Hı hı.
iki N kromozom takımı diye söylendiği zaman da bizim ökaryotlarımız gelecek. Çünkü bakterilerde, arkelerde N takıma sahip olmadır diye belirtiyoruz. O yüzden de cevabımız C seçeneğimiz. Bir hücrenin zarında kolesterol miktarının azalması yargılarından hangilerinin gerçekleşmesini sağlar diye söylüyor bize. Zarın akışkanlığını arttırır, zardan, zardan madde geçişini azaltır, zardaki fosfolipitlerin hareketini yavaşlatır. Bir kere zarımızda kolesterol bulunur. Kolesterol nedir?
Ya.
Yağ. Peki kimlerde bulunur?
Şişmanlarda.
Yok. <laughs> Hayvan hücrelerinin tamamında kolesterol bulunur ama sadece hayvanlarda bulunuyor ve bunun görevi aslında zarımızın akışkanlığını arttırmaktır.
<laughs> Hı hı. Hı hı.
Zardan madde geçişini azaltır dediğimiz zaman bu kötü bir olaydır. Zaten bire doğru diyorsam ikiye yanlış demek zorundayım.
Yani kolesterol azalınca adeta gözenekler açıldı, madde kolay geçer gibi düşünebilirim basitçe.
Evet, evet. Zardaki e, fosfolipitlerin hareketini yavaşlatır. Bu da olmaz. Neden? Çünkü kolesterolümüz akışkanlığı arttırdığı için hareketini yavaşlatmaz, aksine arttırır diye söyleyebilirim. O yüzden de cevabım A seçeneği.
Peki.
Şimdi aşağıdaki şekilde dört farklı enzimin tepkime ortamlarının sıcaklıkları
Özür diliyorum, bir yanlışlık olmasın diye. Kolesterol akışkanlığı arttırır mı dedik, azaltır mı? Kolesterol miktarının azalması nihayet sonucunda akışkanlık artıyor değil mi?
azalması art, artar. Hı hı.
Tamam, tamam. Orada ters bir cümle söyledik gibi geldi de yanlış olmasın sonra.
Ne? Aşağıdaki şekilde dört farklı enzimin tepkime ortamlarının sıcaklıkları oklar yönünde değiştirilmiştir.
Hı hı.
Şimdi X enzimi bize şekilde şunu anlatmaya çalışmış anladığım kadarıyla. X enzimi önce sıfır santigrat dereceye sonra otuz santigrat dereceye gelmiş ve oklar burada durmuş. Y enzimi yetmiş santigrat dereceye sonra otuz santigrat dereceye gelmiş ve durmuş.
Hı hı.
Z enzimi ise direkt otuz santigrat dereceden yetmiş santigrat dereceye doğru gelmiş.
Hı hı.
X, e, T enzimi ise sıfır santigrat dereceden otuz santigrat dereceye doğru gelmiş diye söyleyebilirim. Şimdi burada bize sorduğu şey şu. Sıcaklık değişimleri tamamlandığında enzimlerin hangileri çalışmalarını sürdürür diye soruyor. Biz şunu biliyoruz. Düşük sıcaklıkta enzim çalışmaz ama yapısı da bozulmaz.
Hı hı.
Yüksek sıcaklıkta enzim çalışmaz ama yapısı bozulur.
Yapısı bozulur.
O yüzden şimdi ben baktığımda X enzimi sıfır santigrat dereceden otuz santigrat dereceye getirildiğinde bu enzim çalışır. O yüzden Çalışması için hiçbir sakınca yok. Y enzimi ise yetmiş santigrat dereceden otuz santigrat dereceye getirildiğinde, buraya geldiğinde denatüre olur, yani bozulur.
Hı hı.
O yüzden de otuz santigrat dereceye getirseniz de bu çalışmaz.
Hı hı.
T enzimine baktığım zaman sıfır santigrat derece ve otuz santigrat dereceye geldiğinde gene burada çalışma söz konusudur. X için söylediğimiz şey bunun için de geçerlidir.
Peki sıfır, otuz, yetmiş olmadığını nereden biliyoruz bu enzimin?
Aslında soruda tam olarak onu belirtmesi lazım.
Şu okları şöyle çizsek daha mı iyi olur?
Renkli kalemlerle de belirtseydik daha iyi olurdu.
Şöyle, şu şöyle, şu şöyle ve burada da.
Şunu şöyle,
Tamam.
şunu da şöyle.
Tamam. Tamam. Şimdi daha iyi oldu.
Evet, şimdi daha güzel oldu. O zaman burada enzim ne yapar? Gene aynı şekilde çalışır.
Hı hı.
Z enzimine baktığımız zaman da ne yapacağız? otuz santigrat derece ama birden gene yetmiş santigrat dereceye yükseldiği için enzimimiz çalışmaz. Eğer sizin dediğiniz gibi olsaydı bizim sadece bu reaksiyonda çalışan enzimimiz X enzimimiz olurdu.
Hı hı. X oldu.
O yüzden de cevabımız X ve T diye söyleriz.
Peki.
Hemen bir sonraki sorumuz. Aşağıdaki şekilde kromozom yapısında görülen değişiklikler verilmiştir. Buna göre kromozomlarda görülen değişiklik aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi siz buradaki iki farklılık ne görüyorsunuz?
Terlik hayvan.
Yok, bunlar bir kromozom aslında. Yani normalde şu, şu şekilde belirttiğimiz kromozomlarımızın bir tanesi çizilmiş.
Hı hı. X, Y, Z, T, K. He, yer değiştirme olmuş. Ne deniyordu ona?
İnversiyon.
İnvers.
Şimdi şöyle oluyor aslında. Crossing over dediğimiz zaman homolog kromozomların parça değiştirmesidir.
Hı. Hı hı.
Crossing over'la öğrenciler translokasyonu birbirine çok karıştırır. Translokasyon dediğim şey A, B, C, D kromozomu olsun.
Hı hı.
Hemen karşısında E, F, G, H olsun. Homolog olmayan parçaların yer değiştirmesiyken crossing over homolog olan parçaların yer değiştirmesidir. Yani küçük a, küçük b, küçük c bununla bunun parça değiştirmesidir.
Anladım.
İkisinin arasındaki fark budur. Ama bizim sorumuzda bize belirtilen şey o değil. Bizim sorumuzda bize belirtilen şey sanki bir kromozom var elimde ve yüz seksen derece döndürmüşüm.
Hı hı. Hı hı.
Sonda olan yapıyı başa, başta olan yapıyı sona almışım.
Hı hı.
Bunun adı yüz seksen derece döndüğü için biz buna inversiyon diyoruz. Duplikasyon dediğimiz şey tekrarlamaktır.
Hı hı.
Delesyon dediğimiz şey aradan parça kopmasıdır. O yüzden bize burada yüz seksen derece döndüğünü ifade ettiği için inversiyon olarak isimlendiriyoruz.
Peki.
Aşağıda dört ayrı çiftin A, B, sıfır sistemine göre kan grupları verilmiştir. Çiftlerin kan grubu fenotipleri verilmiş. Fenotip dış görünüştü.
Hı hı.
Birincisi sıfır ile sıfır çaprazlanmış, ikincisi A B ile A B çaprazlanmış, üçüncüsünde A ve A çaprazlanmış, dördüncüsünde B ve sıfır çapraz, çaprazlanmış. Çiftlerin hangilerinden doğacak çocuğun kan grubunun genotipi kesin olarak söylenir? Soruyu size bırakıyorum.
Genotip, e, fenotip görünen, genotip görünmeyendi.
İç görünüş.
Burada bir kere A, A olabilir ve dolayısıyla A genotipi farklı olabilir bunun.
Bu mu?
Fenotipi hı hı, farklı olabilir.
Tamam.
Kan grubu genotipi kesin olarak söylenebilir. A ise A. Şimdi burada A B, A B'de dört farklı durum ortaya çıkabiliyor. Öyle değil mi?
Nasıl?
A, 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 B, B, A, B, B. Yani aslında üç durum.
Tamam. Tamam.
Bunu söylemiş olmak yetiyor mu bize? Yoksa yok, doğacak olan çocuk kesinlikle şu kan grubu diyebilmem mi isteniyor?
Evet. O isteniyor bence.
Bunda söyleyemeyiz.
Tamam. Çok güzel.
Bunda sıfır A sıfır A gene sıfır sıfır olarak gözükürdü değil mi fenotipte?
sıfır A, sıfır A. Hı hı.
O zaman bu sıfır yani bildiğimiz sıfır. O zaman bu kesin gözükür.
Evet. Bu kesin gözükecek. Peki A?
Ha, bunlar A sıfır A sıfır şeklinde olabilirdi. Bunu da söyleyemeyiz. sıfır grubu ortaya çıkabilir.
Çok güzel.
Bu B sıfır, bu sıfır sıfır. Bunda da B de olabilir, sıfır da olabilir. O zaman sadece birinciye söyleyebiliyoruz.
Çok güzel. Sadece birinci öncülümüz. Ama şuna dikkat edelim bir kere daha.
Sorun.
A kan grubuna sahip bir insan A A'da görünebilir, A sıfırda görülebilir.
Hı hı.
B kan grubuna sahip bir insan B B'de görülebilir, B sıfırda görülebilir. Kan grubu sorularında bize sıfır ve A B yol göstericidir. Çünkü bunların başka ihtimalleri yoktur.
Yoktur.
O yüzden de cevabımız A diye söyleyebiliriz.
Ama burada çaprazlama yaptığımızda A A ortaya çıkabileceği için kesin söyleyemiyoruz onu.
Evet, evet. Şimdi ötrofikasyona uğramış bir göl için ifadelerinden hangileri doğrudur? Ötrofikasyon ne demek? Biliyor musunuz?
Kurumuştur Allah bilir de kurumuş için niye öyle diyorum.
Kurumuştur. Yok, yok, yok. Yok, yok. Ötrofikasyon aslında öğrencilerimizin gözünde şöyle iyi bir şeymiş gibi görünüyor ama aslında olumsuz bir şey. Yani şöyle, ötrofikasyon bir gölün üzerinde alglerin aşırı çoğalmasıdır.
Pislenmesi yani gölün.
Pislenmesi diyelim kısaca.
Hı hı.
Ama öğrenci bunu şöyle düşünüyor. Hocam algler aşırı çoğalıyorsa fotosentez de fazladır diyor. O zaman bu niye iyi bir şey olmuyor? Çünkü yüzeyde fotosentez tamam artsa bile ışığın geçirgenliğini engelliyor.
Aşağıda. Hı hı.
O zaman suyun geçirgenliği azalır diye söyleyebilirim. Bu doğru mudur?
Doğru. Hı hı.
Doğrudur. Fitoplankton verimliliği yüksektir. Doğru. Fitoplankton dediğim şey nedir? Yüzeyde bulunan benim e, küçük, şöyle söyleyelim, tek hücreli bitkisel yapılarımız diyebilirim.
Tabaka. Hı hı.
İnorganik madde miktarı artar. Evet, inorganik madde miktarı da artacağı için bizim cevabımız bir, iki ve üçtür.
İnorganik neden artıyor? Fotosentez kesildiği için mi? Ne?
Foto, şimdi alt tarafta fotosentez kesilecek.
Alt tarafta.
Alt tarafta fotosentez kesildiği için sadece solunum olacak.
Tamam.
Solunum olduğu için karbondioksit ve su açığa çıkacak.
Tamam.
İşte geldik bir zor sorumuza daha. Aşağıdaki şekilde verilen damarların amonyak ve üre yoğunlukları bilinmemektedir. Bana damarları vermiş ama.
Hı hı.
Buna göre amonyak yoğunluğu aşağıdaki damarların hangisinde doğru verilmiştir? Öncelikle birinci damar karaciğere kan getiren damardır.
Hı hı.
Normal şartlarda bunu söylemese de bunu bizim bilmemiz gerekiyor. Çünkü bu vücudumuzun sol tarafında kalıyor, bu sağ tarafında kalıyor. O zaman burası karaciğer atar damarı.
Hı hı.
Geldim buraya. Burası bağırsağa kan getiren damar olduğu için bağırsak atar damarı.
Hı hı.
Buraya e, bağırsaktan karaciğere gittiği için bunun özel bir adı var. Kapı toplar damarı.
Hı hı.
Buradan karaciğerden kan götüren damar olduğu için dört numarada karaciğer üstü toplar damarımız bizim.
Hı hı.
Şimdi burada benim şunu bilmem gerekiyor öğrenci olarak. Karaciğer amonyağı üreye çevirir.
Hı hı.
Karaciğer amonyağı üre çevirdiği, üreye çevirdiği için bizim önemli noktalarımızdan bir tanesi burada.
Hı hı.
Şimdi devam ediyorum. Bir de şunu bilmemiz gerekiyor. Toplar damarlar kirli kanı taşır. Kirli kan dediğim karbondioksiti bol kan ve aynı zamanda atık maddesi bol kan.
Hı hı.
Amonyak da bizim için bir atık madde oluyor.
Hı hı.
O zaman şimdi ben sıralama yapmam gerekirse kapı toplar damarındaki amonyak miktarım karaciğer üstü toplar damarına göre fazladır.
Çünkü karaciğer temizliyor onu.
Evet, karaciğere götürdüğüm amonyağın üreye çevrilip buraya gidecek. Yani bu damarımda üre miktarım fazla olacak.
Hı hı. Hı hı.
Amonyağı karşılaştırmam sorulduğu için üç büyüktür, bir eşittir. Çünkü bunlar atar damar.
Hı hı.
iki eşittir. En az amonyak burada olacaktır.
Tamam.
O yüzden de cevabım C seçeneği.
Peki. üç, bir, iki, dört.
Şimdi diyoruz ki bağışıklık sistemi ile ilgili kazanılmış bağışıklık hücresel ve humoral olmak üzere ikiye ayrılır. Hücresel bağışıklıkta B hücreleri ve plazma hücreleri görev alır. Doğal katil hücreleri ikinci savunma hattında yer alır. İfadelerinden hangileri doğrudur diye soruyoruz. Şimdi bağışıklık sisteminde bizim kazanılmış bağışıklık hücresel ve humoral olmak üzere, yani T ve B lenfositleri olmak üzere ikiye ayrılıyor. Birincisi doğrudur. Hücresel bağışıklıkta B hücreleri ve plazma hücreleri yer alır demiş.
Hı hı.
Plazma hücreleri değil, bellek hücreleri yer alacak. O yüzden ikinci öncülümüz yanlıştır. Doğal katil hücreleri ikinci savunma hattı. Vücudumuzu şöyle düşünebiliriz. Bizim vücudumuzda savaşan askerler var ve üç tane savunma hattımız var.
Hı hı.
Birinci savunma hattımıza örnek. Örneğin deri, örneğin gözyaşı, örneğin tükürük.
Hı hı.
İkinci savunma hattımıza.
Çin Seddi bu.
Evet, Çin Seddi. Şimdi burayı geçti.
Buradan içeri giriş yok.
Burayı geçtikten sonra bizim için önemli olan şey, ben öğrencilere böyle ezberletiyorum.
Askerler.
FIDA.
Hı hı.
Fagositoz yapma, iltihaplanma yani yangısal tepki, doğal katil hücreleri ve antimikrobiyal proteinler.
Üçüncü benim savunma hattım ise T ve B lenfositleri. Birinciden geçen ikinciyi de geçer ise eğer üçüncü de artık benim tamamen vücudumu savunma proteinlerine gelmiş demektir.
Hı hı.
Daha önemli bir olay var burada demektir. O zaman da ikinci savunma hattında doğal katil hücreleri yer aldığına göre benim cevabım bir ve üç olur.